AutoCAD standartlara ve teknik resim kurallarına göre çizim yapabilen gelişmiş bir bilgisayar destekli tasarım programıdır. Birçok sektörde tasarım amaçlı olarak rahatlıkla kullanılmaktadır. İnşaat, makine ve elektrik gibi birçok sektörde çizim amaçlı olarak kullanılabilir. AutoCAD ile iki boyutlu çizimler yapılabildiği gibi üç boyutlu çizimler de yapılıp modellenebilir. Oluşturulan 3 boyutlu modellerin gerçeğine birebir olarak benzeyen görüntüsü elde edilebilir ve istenen açıdan bakılarak modelin her tarafı görülüp incelenebilir. Aramızda daha önce el ile çizim yapan arkadaşlarımız varsa elle çizimin ne zorluklarla çizildiğini iyi bilirler. Bazen saatlerce çizim yapıldıktan sonra çizimde meydana gelen bir hata bütün emeklerin boşa gitmesine sebep olabilir. Veya düzeltilen hataların resimde meydana getirdiği tahribat ve izler çizimin kalitesini düşürür. Bunun gibi dezavantajlar tasarımcıları bilgisayar destekli tasarıma yönlendirmiştir. AutoCAD ile çizim yapmak tasarımcıya birçok avantaj sağlamaktadır. Çizimlerin kaliteli ve temiz olması, çizimleri elle çizme oranla daha hızlı yapabilme, yapılan çizimin çok hassas olması, çizimlerde kolay değişiklik yapılabilmesi, farklı ölçeklerde hızlı çizim, tasarım yaparken farklı alternatiflerin denenmesi, önceden oluşturulmuş standart parçaların kolayca çizime yerleştirilebilmesi, perspektif görünüşlerin kolay elde edilmesi, kolay arşivleme, makine veya parçaların model maliyetinden tasarruf sağlama, tasarlanan ürünü detaylı olarak görebilme, geometrik hesaplamaların ve çizimlerin kolay yapılabilmesi gibi faydalar bunların başında gelir. 2 adet eğitim CD'si ve 1 adet komutlar ve uygulama kitabından oluşan AutoCAD eğitim seti ile zaman kaybetmeden hızlı ve etkili bir şekilde kendi kendinize AutoCAD'i öğrenebilirsiniz. CD'lerde bütün konular detaylı bir biçimde sesli ve görüntülü olarak anlatılmış ve mümkün olduğu kadar bol uygulamalarla konular pekiştirilmiştir. CD'leri istediğiniz yerde durdurup kendiniz de uygulama yapabilirsiniz. Kitapta ise AutoCAD komutlarının tek tek ne işe yaradığı açıklanmış ve bu komutların hangi menü ve araç çubuğunda olduğu açıklanmıştır. Ayrıca komutların sonunda 100'e yakın iki boyutlu ve 3 boyutlu uygulama verilmiştir. Bu uygulamaların hepsinin çizimi CD'lerde anlatılmıştır. CD'lerle çalışırken kitabı mutlaka yanınızda bulundurun çünkü uygulama resimleri ve ölçüleri kitapta yer almaktadır. AutoCAD eğitim setinin tüm kullanıcılara faydalı olmasını diliyorum.